Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere demir farmını yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Golem'den demir farmı yapacağız. İtemlerimiz bunlar arkadaşlar. Hemen itemlerimizi gösterdim. 9'a 9 olacak şekilde kare yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buraya da 8 adet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şunu da keselim abi. Şöyle gerisini tamamlayalım. Aşağıya doğru 3 blok kırıyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında ne yapıyoruz? Burayı komple temizliyoruz. Ben buraları keserim arkadaşlar. Şöyle birazcık kırayım. Buradan gerisini keserim. İzletmeme gerek yok. Evet arkadaşlar. Burayı temizledikten sonra yukarı çıkıyoruz. İlk etapta şuradan yine yana doğru üçer tane koyacak şekilde arkadaşlar alıyoruz basamaklarımızı. 1 2 3 1 2 3, tamamdır. Gördüğünüz üzere yani böyle bir kare yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan tek blok kalacak şekilde böyle iniyoruz. Hemen burayı da bir temizleyelim böyle. Temizledikten sonra 5 blok aşağıya iniyoruz arkadaşlar. 5 blok indik. Şimdi burayı da aynı şekilde açıyoruz arkadaşlar. 5'er blok olmak üzere şöyle. Ben kırayım, buraları keserim. Evet arkadaşlar, ben burayı da kırdım aynı şekil. Şöyle üstten göstereyim sizlere. Bu şekilde olacak. Arkadaşlar şimdi geliyoruz buraya ikişer tane sağlı sollu koyuyoruz arkadaşlar. Böyle tek bir yer kalacak. Hemen koyalım arkadaşlar. Bunları yatak koymak için yapıyoruz. Şöyle hemen yatağımıza geçelim. Yataklarımızı da yerleştirelim hemen şöyle. Tamamdır. Şimdi eğilip bu altlarını da kırıyorum serisinden. Hemen yeni yataklarımızı da yerleştirelim abi. Tamam, yatakları da yerleştirdikten sonra arkadaşlar şimdi burayı bu şekilde bir kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kapatalım. Evet arkadaşlar, bu bloğu buraya koyacağınız, yani tam ortasına, ortaya koyduktan sonra abi bunun üstüne geliyoruz. Şöyle köşelere yine aynı şekilde yerleştiriyoruz ve elimize o masayı alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde koyalım masaları da. Masalarımızı da yerleştirdikten sonra Şuraya bir blok daha koyuyoruz. Ondan sonra ne alıyoruz elimize? Elimize bir meşale alıyoruz arkadaşlar. Meşaleyi de tam ortaya yerleştiriyoruz bu şekilde. Evet, şu anda agalar ne yapıyoruz? Köylülerimizi buraya spawnlıyoruz. Hemen aşağıya ineyim. Tamam, iki tane köylümüzü de spawnladık. Köylümüzü spawnladıktan sonra da havuç alıyoruz bol bol. Bu köylülere havuçları yağdır abi. Yağdır, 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 yağdır. Bunlar şimdi çoğalacaklar abi. Al abi, al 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 al. Bunlar daha çok havuç istiyor. Heh, tamam. Biz verene kadar bırakmıyorlar bu işi abi. Bak şimdi bu iş tamam. Ulan var ya, siz de işinizdesiniz ya. Hadi bakayım. Hadi yine iyisiniz oğlum. Hadi yine iyisiniz oğlum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu yeşil köylü gelirse, yani bu şekilde köylü olursa bu yeşil köylüyü öldürüyoruz arkadaşlar. Artık şu kediyi de öldürelim abi. Bunun ne işi var burada? Evet, dediğim gibi bu yeşil köylüleri öldürün arkadaşlar. Ben buraya 20 tane olacak şekilde, yani 20 tane köylü yerleştireceksiniz arkadaşlar buraya. Ben orayı halledip hemen geri kalan kısma geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben 20 tane köylüyü yerleştirdim. Siz tabii ki kendi imkanlarınızla bir şekilde buraya 20 tane köylü getirirsiniz. Orası size kalmış. Ben sadece farmı gösteriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Pürüzsüz taşı alıyoruz arkadaşlar. Aşağı inip şöyle kapatıyoruz arkadaşlar burayı. Evet, burayı kapattıktan sonra arkadaşlar zaten golem doğdu şu an. Ekstradan da bir kedimiz de doğdu. Şu an benim işimi yapmama engel oluyor. Kedi gitsene oğlum. Şu şekilde suya atıyoruz ki arkadaşlar golem doğduğunda şunları aslında kırayım. Suya engel olabilir onlar. Bu şekilde olacak arkadaşlar. 4 burada, 4 burada.
İki tane de ortada olacak. 2, 3. Şimdi buradan da arkadaşlar ne yapıyoruz? Devamını hemen göstereceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Küçük bir aksaklık oldu. O yüzden videoyu tekrar çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Suyu koyduktan sonra buraya. Abi geliyoruz, hemen hunimizi koyuyoruz. Şuradan iki blok açıyoruz arkadaşlar şöyle. Bu iki bloğu açtıktan sonra hemen geliyoruz. Şuraya 1, 2 sandığımızı birleştirdik. Şu üstte herhangi bir blok fark etmez. Şuraya bir blok atıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra golem reis gelmeden hemen pardon, bu fazlalık olmuş. Aynen bu şekilde olacak tam arkadaşlar. Şu golem reis gelmeden ben hemen şunu yerleştireyim şöyle. Tabi suda da kaymazsak güzel olurdu. Yanlış yere koydum. Şöyle olacak. Bir tane de şöyle olacak. Bir tane de bu şekilde olacak. Şuraya da arkadaşlar lavımızı koyuyoruz. Şimdi golem reisin gelmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, golemimiz de doğdu. Şu anda gidiyor abi hunimize doğru. Fabrikamız hazır ve nazır şu anda. Arkadaşlar ben videoda fark ettim. Normalde bu taşların amacı şuraları korumaktı. Ben yanlış yere koymuşum. Siz taşların olduğu tarafa huniyi yaparsanız daha iyi olur. Sonradan fark ettim ben. Şöyle gelelim bakalım abi. Sandığımıza gelmiş 14 demir külçesi. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.